Bu virüs bir laboratuvar ürünü mü?
Şimdi oraya geliyordum ben de.
Ürünü mü?
Başlangıçta o şekilde düşünülmüyordu. Başlangıçta bakın şey, çorbadan çıkmış. Neymiş efendim? Yarasalı çorba içmiş de onun içerisinden evet. virüs çıkmış. Bu mesela çok fazla şey yaptı. Hani insanlar seyrettiler, söylediğim şeyi bir miktar e, ciddiye almamakla suçlayanlar da oldu. Hayır, öyle değildi olay. Evet, o yarasalı çorbayla falan bunun bulaşması söz konusu değil. Bu yarasa kökenli bir virüs alınmış. Çünkü ertesinde şöyle bir şey, bir, bir gün bir makale bilgisayardan fotoğrafı çekilmiş, bana mail üzerinden gönderilmiş. Ben ihtimal vermedim makale olması nedeniyle. Herhalde dedim fake. O sırada bir yığın böyle haber dolanıyor biliyorsunuz. Çin'de insanlar patır patır düşüyor, titriyor, böyle gidiyor falan filan. Ee, hayır, makaleyi de baktım, makale doğru. Hakikaten yayınlanmış iki bin on beş yılında Harvard, Wuhan Viroloji Enstitüsü, yani çıktığı yer, e, Amerikan F D A dediğimiz Gıda ve İlaç Dairesi artı bir tane daha Bellinzona Enstitüsü diye İsviçre'de bir merkez, ne olduğunu bilmiyoruz, hala bilmiyoruz. Bunlar altında imzaları var, makaleyi yayınlamışlar, bir SARS virüsü aldık diyor. Buna mutasyon yaptırttık yapay olarak diyor. Bazı genleri ilave ettik diyor. A C E iki reseptörü denen bu solunumla ilgili sıkıntıyı ya da neyse ortaya çıkartan reseptöre bunu hedefledik diyor. Bunu yaşlı fareler, genç fareler, orta yaş farelerde denedik diyor. Ve baktık hakikaten yaşlılara etkili oluyor diyor. Şimdi elinizde makale var. Bu doğruysa eğer, bu durumda siz bunu çok fazla hafife alamıyorsunuz. Üstüne, iç, iç, içinde bir de Wuhan Enstitüsü var. Sonrasında zaten olay şöyle gelişti. Trump'ın da muhtemelen bilgisi oldu. Trump bunun üzerine biz dedi bu çalışma durdurulmuştur. Ama bunlar, bunlar içerisinde onun danışmanı da var. Çin'e bağış yapmışlar. iki milyon dolar para vermişler çalışmanın yapılması için. Çalışma yapılmış ama laboratuvar öyle bir laboratuvar ki efendim. Tepeden yukarıdan böyle kordon biçiminde hava geliyor. Siz tamamen kapalı astronot kıyafeti gibisiniz. Çalışıyorsunuz, ortam ayrıca steril. Bütünü negatif basınç altında, dışarıya doğru üflemeli değil, içeriye doğru çekiyor. Bu ortamdan bir virüsün kaza eseri kaçması falan söz konusu olmaz. Gelişme şöyle oldu. Bu çalışmayı yalanlayamadılar ama bir, bir grup ortaya çıktı. Ya dedikleri doğru değildir diye. Bunların böyle bir takım teyit etme gibi bir saplantıları var. Yani bir grup var böyle. Türkiye'de çalışıyor bunlar. Faaller efendim. Bu faal olan grup e, şaka değil çünkü bana da uyarı geldi. Dediler ki ya sen ne yaptın bilmiyoruz ama çok kötü fırça yedik dediler. Nereden? Yukarıdan geliyor fırça. Ama niye, kimden geliyor onu bilmiyorum. Onun üzerine baktım, bu iş tahmin ettiğim gibi değil. Trump bir televizyon programında biz konuğuz o sırada, arkasından bağlanıyoruz dedi, Amerika'ya bağlandı. Donald Trump bir ilaç firmasına Canlı yayında teşekkür etti. Ben de dedim ki bakın işte olay belli yani. Sonuçta kasa kazanır. Kasa kazanır lafını unutmayın.
Evet.
Kasa her zaman kazanır. Siz bir şeyi alırsınız, köpürtürsünüz, pazarlarsınız. Bu ülkelerin bunları bir şekilde almak için bir gerekçeleri vardır. Dünyada çünkü pandemi dediğiniz zaman bütün dünyayı ilgilendiriyor. Mauritius'ta da çıktı, Papua Yeni Gine'de de çıktı. Akla gelecek her yerde, okyanus adalarında falan çıktı. Nasıl çıktıysa. Siz sonuçta bunun ben dışındayım dediğiniz anda sizi dışlarlar.
Evet.
Bizimkiler bunun içinde miydi? Esas soruyu vatandaş burada soracak. Bizimkiler bunun bilgisi dahilinde milerdi? Çünkü öyle görünüyor. Bilgileri dahilinde gelişmiş olan bir tablodan bahsediyoruz.
Yani bizim Sağlık Bakanlığımızın, bizim yöneticilerimizin bilgisi dahilinde.
Tabii ki Sağlık Bakanlığı tabii ki bilgisi dahilinde gelişiyor. El, elbette bilgisi dahilinde. iki bin dokuzda başlamış Worldometer diye bir şey var biliyorsunuzdur.
Evet.
Anlık bilgi veriyor. Kaç kişi çalışıyor biliyor musunuz Ramazan Bey? Şimdi soruyu ben sorayım.
O sayıyı <laughs> ben bilmiyorum hocam.
on kişinin altı görünüyor. Nasıl oluyor diyorsunuz? on kişinin altı dünyanın bütün verisini tutuyor. Arkadaşlarım diyor ki Yavuz diyor çok kolay onlar hemen linkleri bağ. Hocam linki bağlarsan tabii ki çalışır. Ama önce o sistemi kurman lazım. Bu cep telefonu sinyal olmadan çalışır mı? Mükemmel alet ama sinyal sistemini kurman gerekiyor.
Çalışmaz.
Sinyal sistemi iki bin dokuzda kurulmuş. Hiç kimsenin bilgisi yok. Merkezi Çin ama kayıt olarak ne olduğu belli değil. on kişinin altında çalışıyor görünüyor. Bütün dünya verileri alarak pozisyonunu saptıyor.
Bu pandemiyle ilgili bütün verileri
Evet. Pandemiyle ilgili bütün verileri oradan alıyorlar. Başka verileri de oradan alıyorlar. Kim o veriyi oraya giriyor? sekiz kişi mi yapıyor bunu? O da bilinmiyor. Ama sonuçta anlaşılan şuydu. Böyle bir şey belirlenmişti. Ne zaman çıkarılacağı konusu belki kimse tarafından bilinmiyordu. Başlangıç noktasını da ilginç bir şekilde Brexit'in faaliyete geçmesi ve İngiltere'nin Avrupa topluluğundan ayrılması tetikledi. Aynı gün pandemi vardır diye Dünya Sağlık Örgütü ilan etti. Ondan sonra bugünkü duruma doğru gelmeye başladık. Şimdi ilk başta soru hep şeydi. Bu virüs gerçek midir? Virüs gerçek efendim. Hiç orada bir tereddütleri olmasın. Bizde büyük bir hasar bırakmadı ama dışarıdan aldığımız bilgi, o Worldometre bilgileri değil, bütün hayatı durdurdu. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde dükkanlar kapalı, şu kapalı, bu kapalı. Avrupa biraz daha çabuk normalliğe erişti ama hasar gördüler, ağır hasar gördüler. Evet. Türkiye sağlık olarak o kadar şey yapmadı, iyi yüklendi. Doktorlar çok iyi çalıştı.
evet.
Sağlık sistemi, sağlık çalışanları üstüne düşeni çok iyi yaptılar. Vatandaş olabildiği kadar riayet etti. E, mevcut gelinen noktada aslında kötü durumda değiliz. Fakat iyi durumdayız ama bunu da yani boş vermişlik için bir pay olarak çıkartmasınlar.
İyi, iyi durumdayız ama çıkarmıyor.
Benim korkum bu, çekincem bu. Yani insanlar bir şekilde nasıl olsa bir şey olmuyormuş demesinler diye. Çünkü nasıl olsa bir şey olmuyormuşun bu kendisinin de deneme olması ihtimali var. Onu dışlamasınlar.
Evet.